İnfak sevdiklerinden olur. Bakın ayette ne diyor? Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe. Neyden? Sevdiğiniz şeylerden. Gerçek manada iyiliğe yani imana eremezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. Ben buradan hanımlara da sesleniyorum. Neden? Çünkü bir hanım için en kıymetli şey nedir? Kocası yanında kukla gibi evde otursun 24 saat. Kavga da etsek evde otursun. Onlar neyi infak etmek zorunda o hanımlar? Kocalarını infak edecekler. Bu kainat niye yaratıldı ya? Niye yaratıldı? Yani biz Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözeterek koşturmayacaksak, bu kadar yanan imana itfaiyeci olmayacaksak. Ateşe yaklaşmayana itfaiyeci denir mi arkadaş? Denmez değil mi? Biz itfaiyeci olmayacaksak senin o kocan niye var? Yani saliha bir kadın bu asırda kocasını evde istemez istemez. Tamam şu kahvaltıda gördüm, yemekte gördüm, sen koştur da. Risale-i Nur'da geçiyor birçok yerde. Kocasının bedeline odun kurma işlerini yaparlardı diye geçiyor. Barla'daki o kahraman saliha eşlerden bahsediyor yani. Ama 2000'li yıllardan sonra bu işler maalesef havacıva olmuş, hikaye olmuş. Ondan öncesinde yine mücadele zamanları, mücadele dönemleri. Birileri koşturuyor, birileri mücadele ediyor. Şimdi havacıva olmuş yani. Beni alacaksın, alışveriş merkezine getireceksin, şunu bana satın alacaksın, bunu bana satın alacaksın. Senin o kocan ne işe yarıyor o zaman? Ben bir şeyi çok merak ediyorum. Şimdi bu mesele toplum nezdinde farz-ı kifaye, kişi bazlı bakarsan farz-ı ayn mesela. Öyle değil mi? İlahi kelimetullah meselesi. Yani Allah'ın dinini mecbur yüceltecek. Kim yüceltecek? Yani buradakiler sigortalı memur mu, vazifeli adam mı yani? Bunlar seçilmiş adam mı? Öyle değil. Senin o evdeki kocan da o işle şart yani. Senin de yapman şart yani. Sen kocanı infak etsen onun sevaplarına da sahip olacaksın ama kukla gibi köşede otursun. Şimdi bizim arkadaş anlatıyor diyor, bizim bir iş yerinde çalışan vardı diyor. Evlendi diyor, eşi diyor bilmem ne ülkesine, Katar'a Matara bilmem nereye işte çalışmaya gitmiş, 2 yıl yüz yüze görememişler. Ses etti mi dedim o bayan arkadaş, hiç ses etmedi. Niye ses etmiyor? Para getiriyor ya eve. Bunda da sevap getiriyor ama ahirete iman eksik olduğunda sevap yenmiyor tabii. Para yeniyor ama değil mi? Kredi kartını alacak, bilmem ne bilmem ne yapacak. Yumruk kadar mide için düştüğümüz durumlara bakar mısın ya? Allah Allah. Senin eşine ihtiyaç var bu asırda. Şimdi bir bölgede normal sulh ortamı varsa oranın koruma vazifesini kolluk kuvvetleri, askeri polisi yapar. Doğru mu? Ama bir seferberlik çıkmışsa, mesela Çanakkale gibi bir seferberlik çıktıysa artık herkes asker demektir. Doğru mu? Küçücük çocuklar bile, Çanakkale'de görmedik mi? Küçücük çocuklar bile. Artık herkes asker demektir. Ya iman öyle bir halde ki bu asırda kimler bir kelime bir cümleyle imanını kaybediyor yani böyle bir asırda. Küfrü işmam eden öyle cümleler sarf ediyorlar ki duysanız aklınız şaşar ya. Böyle bir asırda senin evdeki kocan dahil herkes bir asker, bir nefer, bir er demektir. Onların hesabı sorulmayacak mı zannediyorsun ya? Hem ondan sorulacak hem de onu evden tuttun diye senden sorulacak. Allah aşkına ya. İnfak et, infak et, infak et, infak et. Ahirette tam görürsün. Bu dünyada az az görürsün, ahirette bütün bütün kavuşursun. İnfak et. Olmuyor. Evde kukla gibi otursun. Subhanallah. Kendi boş kalmış ya, o da boş kalacak.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.